Hala. Hoş geldiniz Gülüz Buyurun. Hoş buldum. Hoş buldum da ben sana çok fena gönül koydum Ateş. Yani Demir Bey aramasa bu düğün yemeğinden falan haberim olmayacaktı benim. Ha Demir aradı seni. Hala önemli. Hala önemli. Önemli tabii de. Halacığım bu bize de sürpriz oldu yani ben bilseydim çağırmaz mıydım aşk olsun yani keşke kendileri bize de haber verseydi. Ama neyse boş ver. Hoş geldin. Gel otur. Hoş geldiniz Gürüz Hanım. Buyurun lütfen ayakta kalmayın. Hoş buldum. <laughs> Halacığım, ben sana yeni bir tabak getireyim. Hadi. Hadi. Ben bu saatte içmiyorum kızım. Çarpıntı yapıyor. Sağ ol Yasemin. Buyurun alacağım. Sağ ol Yasemin. Sağ ol kızım. Teşekkürler. Nereden çıktı bu düğün yemeği fikri? Vallahi dedik yani, ya madem düğün yapamıyoruz en azından bir düğün yemeği yapalım dedik artık anne. Değil mi anne? Evet, çocuklara düğün yapacaktık ama işte bir türlü kısmet olmadı. Ne düğünü ya? Sünnet düğünü. <gülüyor> <gülüyor> ne düğünü olacak bildiğimiz? Gelin damat düğün. <laughs> Peki bu düğün yapma fikri kimden çıktı? Bizden çıktı, kimden çıkacak? Vallahi Yasemin çok istiyordu. Böyle boynum bükük kaldı kız. Ha demek Yasemin çok istiyordu. Madem Yasemin bu kadar istiyordu... ...neden bana söylemedi acaba Yasemin? Demek kızcağız bizi kendine yakın hissetmiş. Dertlenmiş. Ne var bunda? <laughs> Aslında öyle, öyle değil. Şöyle... Hı? Perihan ablalar bize sürpriz düğün yapmak istediler. Ama babam yeniden rahatsızlanınca iptal oldu tabii. Ee, sonra onlar da bize sürpriz düğün yemeği yapmışlar. Ya biz de mühim bir şey olmayınca size haber vermedik. Yani. Ne güzel ya, ne güzel vallahi. Ha düğün organizasyonu yapılıyor, bunlardan öğreniyorum. Baban hastalanıyor, bunlardan öğreniyorum. Yemek organize ediliyor, bunlardan öğreniyorum. Ne güzel, bravo. Of. Bunlar dediğiniz yeğeninizle geliniz mutlu olsun diye uğraşan insanlar. Keşke hala olup halalarınızı gösterseydiniz de... ...bunlar yerine önce siz düşünseydiniz. Pardon. Pardon? Ateş. Hanımlar, hanımlar lütfen. Bakın, tel iyice gerildi, kopmak üzere. Sakıtsın. Evet. Hanımlar, biraz sakin olun isterseniz he? Siz böyle yaptıkça çocuklar daha çok üzülüyor. Farkında değil misiniz? Ayşen, bana şalımı getir hadi kızım. <laughs> Neyse zaten... ...böyle meselelerin yeri burası değil. Bunlar aile içinde konuşulur. <gülüyor> <gülüyor> tamam, o zaman şöyle yapacağız. Bir düğün baban iyileştiğinde Balıkesir'de... Bir düğünde burada. Burada derken? Ya sen madem aile arasında düğün yapılacak, o da bizim yalıda olacak. E o düğüne ev sahipliği yapacak olan kişi de benim tabii ki. Halacığım, o yalı senin değil, benim de değil. Ayrıca ben o adamın mülkü içinde düğün yapmam. ...o adam senin baban. Evet, nüfus kayıtlarına göre... ...dediğin doğru. Ama o adam... ...benim babam değil. Allah Allah, neyin peki Ateş? Neyin? Hı? Hala... ...bak bunu seninle daha önce de konuştuk. Ben o adamın... ...o şaşasını... O gösterişini elimin tersiyle ittim. O konuyu kapattım, bitti. Burada bu güzel insanlarla kendime mütevazi bir hayat kurdum. Şimdi kalkıp da o adamın kucağında düğün falan yapmam ben. İyi de o sırada yurt dışında olacak zaten. Hala isterse en uzak doğuda olsun yine de yakın. Cehennemin dibine kadar yolu var. Bak halacığım ben sana kendimi yeteri kadar açık ifade edemedim galiba. Şöyle anlatayım istersen. Ben o yalıya değil düğün için tuvaleti kullanmak için bile girmem bir daha hiç kusura bakma. Aferin. Sizden özür dilerim. Estağfurullah. Hı.